Biliyor musun Ömer? Bence Meleğin o minyatür programı yapması çok iyi oldu. Böylece birlikte daha çok vakit geçirebiliyoruz. Birbirimize iyice yakınlaştık.
Melek, demek geldin. Umarım çene çalmaya gelmişsindir. Seni de ne zamandır çene çalmayı çok özledim.
Ömer Bey, sana bir şey söylemem lazım. Son zamanlarda hep şu televizyon işleriyle meşguldüm. Buraya hiç uğrayamadım. Kendimi de çok suçlu hissediyorum. Ama bu senin hissettiğin gibi suçluluk duygusu değil. Ben gerçekten kendimi suçlu hissediyorum.
Ah Melek Hanım, bu çok saçma. Ee, bir konuda bana söz vermeni istiyorum. Ünlü olduğunda bizi unutmazsın herhalde. Ha? Tabii bu arada aramızdaki o ufak tefek anlaşmazlıklara da bir sünger çekeriz.
Ömer Bey, bunda yanılıyorsun. Paris konusu aramızda her zaman bir sorun olarak kalacak.
Bu kadar yeter Melek. Tam bir şey konuşuyorduk ki gelip böldün. Burası iş konuşulan bir yer.
Ama tamam canım. Zaten benim de bir sürü firmanın tekliflerini cevaplamam lazım. Şunlara baksana. Bütün oyuncak ve çocuk giyim firmaları sırada. Zaten ünü bütün Türkiye'ye yayılmış bir dadı başka ne yapabilir ki?
Aa, ne yapacak Melekciğim? Tabii ki en iyi arkadaşı Suzan'ı danışman olarak işe alır.
Ben böyle işler yapabilmek için fazla iyi niyetli ve yumuşak yüzlüyüm. Doğru anlaşmalar yapabilmek için acımasız, kan emici bir sülüye ihtiyacım var.
Bunu evet olarak kabul ediyorum.
Bir danışman tam olarak ne alır Suzan Hanım?
Ne yani, bunu gerçekten bilmiyor musun?
Yo.
Tabii ki yüzde elli.
Suzan?
Tamam, yüzde yirmi beş.
Suzan Hanım'la Melek kol kola. Tam kıyamet alameti.
Melek, hani bana kitap okuyacaktın?
Aa, yavaş ol bakalım ufaklık. Şimdiye kadar okumayı hala sökemediysen git okulunu mahkemeye ver. Melek şunu dinle. İzmir Kimsesizler Yurdu'ndaki çocuklar sizinle tanışmaktan çok mutlu olacaklar. Seyahat ücretinizi biz karşılayamadığımız için çok üzgünüz. Ya tabii tabii. Ben de çok üzgünüm.
Tolga, sen niye geç kaldın bakayım?
Okulda cezalıydım. Birisinin okula kadar gelip öğretmenin masasına oturup bacak bacak üzerine atıp beni o berbat durumdan kurtaracağını sandım.
Sızlanmayı bırak Tolga. Melek, Burak'la sinemaya giderken gelip bana göz kulak olmayı da unuttu. Bak ben şikayet ediyor muyum?
Galiba sinemanın yanındaki barda beni beklemişsiniz. Allah'tan içki hakkını kullanmamışsın, sana kızmıyorum Dilara. Çocuklar, sizi çok ihmal ettiğimi biliyorum. Beni affedin ama şu televizyon işiyle o kadar meşgulüm ki... Vallahi ne yaptığımı bilmiyorum. Sabah evden çıkarken ne giydiğimi bile hatırlamıyorum.
Allah'tan giymişim. Tamam.
Çocuklar, çocuklar umarım Melek Hanım'ı rahatsız etmiyorsunuzdur. Yani hepimiz ona destek olmalıyız değil mi? Şu son zamanlarda yeni işinden dolayı bize biraz daha az zaman ayıracak. Hepsi o kadar. Hadi bakalım. Şimdi odanıza. Marş marş.
Ömer Bey, size daha az vakit ayırdım falan yok. Ben hala işe aldığı zamanlardaki meleğim. Değişen hiçbir şey yok. <laughs> Zeki, Zeki Üstün. Bak bu da... Ama ne saçmalıyorum ben. Siz yakışıklı, başarılı iş adamları zaten birbirinizi tanırsınız.
Zeki dostum. Benim adım Ömer Giritli. Nasılsınız?
Biliyor musun Ömer Bey? Zeki Bey beni canlı yayında aradı ve Ajda Pekkan için verilen partiye davet etti. Ama ben şimdi gidip bütün ilgiyi üstüme çekmek istemiyorum.
Arabada bekliyorum.
Tamam.
Alo, sana beni bu hattan kaç kere aramamanı söyledim. Ha, şimdi oldu.
Biliyor musun Ömer Bey? Şu anda hangi erkek senin yerinde olsa beni kaybetmekten korkar ve kıskançlık krizlerine girerdi. Ama sen gerçekten benim adıma mutlusun. Arkadaş kalalım dediğinde ne demek istediğini şimdi çok daha iyi anlıyorum.
Elbette. Elbette Melek Hanım. Senin adına çok mutluyum.
Hoşça kal.
Hoşça kal. Pertev, bana bir şişe şampanya açar mısın?
Melek Hanım'ın başarısını kutlamak için mi efendim?
Hayır. Mantarını tam alnıma hedefleyip beni bu akılsız kafamdan vurman için.
Ne haber Pertev? Ay karnım öyle şiş ki patlamak üzereyim. Yarın kahvaltıda çok az şey yemek istiyorum. Şöyle üç beş yumurtalı bir omlet yeter de artar bana. <laughs> İyi geceler Pertev.
Ah, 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 hayır, yo, ah, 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 hayır, ah, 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 ah.
Ömer Bey? Ömer Bey?
Neredeyim ben? Melek, ne işin var senin burada?
Ömer Bey? Ne bileyim, odandan böyle garip sesler ve çığlıklar duyunca merak ettim.
Oh,
Ben de paylaşmak istersin diye düşündüm. Ne oldu?
Melek, korkunç bir rüya görüyordum.
Ay sakin ol Ömer Bey.
Oh.
Hadi anlat bana rüyanı. Ben de sana yorum yapayım.
Şey, e, senin için verilen bir partideydik.
Ha?
Melek, Kerime teyze diye birini tanıyor musun?
Ay Kerime teyzemi rüyanda mı gördün Ömer Bey?
Evet, çok çirkindi. Mide bulandırıcıydı.
Bana benzediğini söylerler.
Şey canım tabii, vücudu bir harikaydı. Evet, ne diyordum? Senin için bir parti veriliyordu ve herkes senin başarını kutluyordu. Ta ki...
Ömer.
Ömer!
Melek Hanım.
Melek değilim ben. Kerime'yim. Ailenin kabusu.
Evet, Kerime, ailenin kabusu. Evet, Kerime, ailenin kabusu.
Bu gece seni ziyarete geldim. Uyarmak için. Eğer Melek televizyon dünyasındaki ilişkilerini devam ederse bu hepiniz için tehlikeli olur. Çocukların nasıl yetişir ondan sonra?
Evet, biz nasıl yetişiriz sonra. Evet, biz nasıl yetişiriz sonra.
Melek uzaklaştıkça biz daha da yakınlaşacağız.
Melek uzaklaşırsa o hep burada olacak. Melek uzaklaşırsa o hep burada olacak.
Melek şov dünyasına gömülürse bağlarınız mutlaka zayıflayacak. Hep arkadaş kalacaksınız. Hep arkadaş.
Hep arkadaş, hep arkadaş, hep arkadaş, hep arkadaş, hep arkadaş, hep arkadaş, hep arkadaş.
Kerime teyzem gerçekten böyle mi söyledi?
Evet. Ne çılgınca. Değil mi? Ee, Melek, e, seni korkuttum mu?
Evet Ömer Bey, ödüm koptu.
Ha, peki, sence bu rüya ne anlama geliyor olabilir?
Ne anlama geliyor olacak Ömer Bey? Eğer bu televizyon işinden ayrılmazsam başıma gelmedik kalmayacak.
Yok canım. E, yani gerçekten böyle mi düşünüyorsun? Sanırım haklı olabilirsin Melek Hanım.
Ama Allah'tan bu Kerime teyze zamazingosuna inanmıyorum.
Ne?
Zamazingo Ömer Bey saçmalık demek.
Yok canım yani şey yani... Melek Hanım, neden sen de ailedeki herkes gibi bu Kerime teyzeye inanmıyorsun?
Ömer Bey, sen beni sadece rüyalarda ortaya çıkan, yüzünü hiç görmediğim bir kadın yüzünden hayati kararlarımı alacak kadar salak mı sandın? Ben aklımı peynir ekmekle yemedim. Ha, rüyana giren Ajda Pekkan olsaydı işler değişirdi tabii.